Erken seçim olmasını ister misiniz?
Şu anda istemem. Bir istikrarsızlık var. Altın, euro yükseldi.
İsterim elbette. Ortalığı görmüyor musunuz? Yani erken seçim istenmesi gerekiyor. Vallahi benim adayım Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu eğer ki tutukluluk süreci devam ederse ve o sıra erken seçim olursa adayınız kim olacak? Var mı kafanızda biri?
Vallahi öyle bir şeyim yok daha şimdilik ya. Düşünemedim de öyle bir şey.
Peki İmamoğlu'nun tutuklanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya iyi görmüyorum yani. Haksızlık var yani. Diyeceğim bu.
Evet doğrudur. Vallahi adayım Ekrem İmamoğlu olurdu. Hakkımızdan hayırlısı ya. Bir o vardı, başka da yok.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Artık yeter ya bence.
Her seçim parayla yapılıyor. İktidar değişir veya değişmez. O ayrı konu da. Mesele bu değil bence. Ekonomi ne olacak? Ondan sonra 200 liraya aldığımız peynirin kilosunu 500 liraya alırız.
Şu an erken seçim olsa sizin adayınız kim?
Çocuk doğumu dana don biçmem ben. <laughs>
Vallahi biz emekliyiz aslında, olsa mı olmasa mı milletin ağzına bakarsanız <laughs> olacak gibi diyorlar. Hayırlısı neyse olsun. Tabii değişiklik hep iyidir. Kan değişikliği iyi olur. Yeni insanlar.
Yani isterim. Neden isteriz? Ya mevcut konjonktürdeki şartlardan dolayı, daha iyi bir yaşam şartlarından dolayı olsun herhalde yani öyle düşünürdüm.
Peki adayınız var mı?
Valla aslına bakarsanız siyasetçilerin hiçbir tanesi şu an çok da böyle güven vermiyor insanlara ama bilemiyorum tabii o zaman geldiğinde tekrar değerlendirmek lazım.
İsterim. Ya gidişatın düzelmesi lazım birazcık.
Peki adayınız belli mi?
Belli ama şu an beyan etmesem olur mu? <laughs>
Hem de nasıl? Emekli çünkü yetmiyor. Zor durumdayız tabii ki. Almış olduğumuz para 16 bin lira neye yetecek? Hele bir de çocuklar okudan varsa eğer, kirası Allah yardımcı olsun. Yani söylenecek şey çok ama söyleyemiyoruz.